Rabıta yapmanın hükmü nedir? Aslı var mıdır? Şimdi kardeşlerim, rabıta esasında Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin dediği gibi niye olur? İnsanı dünya rabıtalarından koparmak için. Herkesin bir rabıtası var. İşini düşünüyor, eşini düşünüyor, aşını düşünüyor. Zihinde bunlar var. Onlarla meşgul oluyor. Namaza geliyor. Huşu niye vardı? Kad eflehel mu'minun ellezînehum fî salâtihim khâşi'ûn. Yani namazın bir farz-ı vacip var, bir de huşusu var. Seni masivadan alıp maveraya, Allah Teala'ya götürüyor. Yani bütün dünyevi rabıtalardan kopmak aslında huşu sahibi. O zaman rabıta Resulullah Aleyhisselam'ı rabıta ediyorsa onu düşünüyor. İmam Gazali Hazretleri İhya'da diyor ki ahdir fi kalbike en-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Sen kalbinde Resulullah Aleyhisselam'ı, onun o mübarek şahsiyetini canlandırıyorsun. Sahabe tahiyyatta Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü değiştiler mi? Değişmediler. Resulullah aralarında değil. Selam üzerine olsun. Esselamu aleyhi mi olsun, aleyke mi? Biz kimin rivayetini alıyoruz? İbn Mesud'un. Nasıl orada? Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü. O zaman Resulullah'la bir rabıta var. İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh, o da diyor ki ahdir fi kalbiken nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed derken Resulullah Aleyhisselam'ı mübarek haliyle sanki gözün önünde sen ona salat selam ediyorsun, o da sana icabet ediyor. Öyle düşün diyor. İşte rabıta bu. Seni dünyevi rabıtalardan alıyor, ayrı bir aleme götürüyor. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. Sadıklarla beraber ol. Surette onların meclisindesin. Onlar yok. Mana planında onlarla berabersin. Yani zihninde onlar var. Onları düşününce, onlarla beraber olduğunu farz edince, yani Resulullah Aleyhisselam'ı önünde şöyle tahayyül etsen, sahabe öyle demiyor muydu? Keenni enzuru ila Resulillah. Sanki şimdi Resulullah'a bakıyorum. Bu rabıta değil mi? Ahirete gitmiş. Sanki ona bakıyorum. Ya sanki Resulullah'a bakıyoruz. Salatu selamı getirirken eğer bizde böyle bir hal olursa o zaman alemin rabıtalarından kurtulmuş oluruz. Rabıta insanın fıtratıyla alakalı bir durum.
Hep iş rabıtası, aş rabıtası, eş rabıtası oluyor da Mevla ile Resulullah Aleyhisselam ile Şah-ı Nakşibend gibi, İmam-ı Rabbani gibi büyük zatlarla bu olursa bu da haram olmaz. Ama kulu kul, Allah'ı Azze ve Celle'yi Mevla bileceksin. Eğer ötesi karışıyorsa o zaman şirk olur. Dolayısıyla en azından bir nesefi akaidini okumadan biri tekkeye kabul edilmez. Bileceksin de kardeşim. Kul nedir? Allah Teala nedir? Önce amentü'yü öğrenecek, ilmi hali bilecek. Ondan sonra tasavvuf tekke adabı olacak ki bu kardeşimiz karıştırmasın.